D vitamini düşük olanlar Alzheimer oluyor. D vitamini düşük olanların beyni işlemiyor. D vitamini düşük olan çocukların öğrenmede dağınıklık oluyor. Dikkat dağınıklığı oluyor. D vitamini düşük olanlarda tansiyon yüksekliği oluyor. D vitamini düşük olanlarda kalp krizi oluyor. D vitamini düşük olanlarda tansiyon oluyor. Şeker hastalığı oluyor. Bilhassa çocuklarda tip 1 diyabette D vitamininin çok düşük olduğunu artık gösterildi. İşte östrojen, işte progesteron, işte testosteron dediğimiz bir sürü östrodiol falan kadın ve erkek hormonları, seks hormonlarımız var. Bütün bunların ana maddesi D vitaminidir. Ben bazı işte hastalıklarda tedavi olarak veriyorum. D vitamininin Türkiye'de herkeste eksik. Onun için Türkiye'de D vitamininin toksik olmasına imkan ve ihtimal yok. Dünyada da D vitamininin üst sınırının olduğu artık bir toksik etkisi olduğu gösterilmemiştir.
Sizin kaç hocam vitamin D vitamini?
Benim D vitaminim 150.
Oo.
Eşimin 250, abimin 400.
Oo, ne diyorsunuz?
Tabii ki hiçbir şey yok. Aslan gibi dolaşıyoruz. Yaşlılarda, ileri yaşlarda D vitamini eksikliği dengesizlik sebebi. Bakın. Baş dönmesi sebebi. Bir. Bir de bütün kemik ve eklemlerdeki ağrı sebebi. Bel ağrım, ah belimde fıtık var, yok her sabah kalkınca belim ağrıyor. D vitamini eksikliği.